Mücadele başladı. İki takıma da başarılar diliyoruz. Şık bir hareket. Erkan baktı. Erkan vurdu. Kalecide kalıyor. Gol atmayı başarmıştı ilk turda. Şimdi Erhan vurdu kaleci. İnanılmaz çıkartıyor. Şimdi Çınar baktı, vurdu. Kaleci Serhat. Yine çok tehlikeli geldi. Ev sahibi Kastamonuspor. İşte Çınar ceza sahası dışı Serhat'ta kaldı. Ve uzatmalarda da artık son anlar. Eren uzun mesafeli savunmanın gerisine Barış perdeleme yaptı. Şimdi kazandı. Altınordu'lu oyuncu orta yerden çok tehlikeli geldi yine Altınordu. Savunma uzaklaştırdı ve ilk yarı sona eriyor. İlker Yasin Avcı ilk yarının son düdüğünü çaldı. Şimdi orta penaltı noktasına Bahattin düzeltti, baktı, vurdu. Çok kritik Burak. Bahattin'le çok etkili geldi Altınordu. Bahattin Karahan. Atak Ege ile Altınordu. Naim Uğur karşısındaydı. Sağ tarafa döndü. Çizgide kontrol etti Erhan. Oyunun yönünü açtı. Mes- Metin Cancici. Ersel Metin. Şimdi Ersel dönerse etkili vurur. Kaleci Serhat. İki kişilik bir baraj istedi Furkan. Dakika seksen. Nefesler tutuldu Gazi Stadyumunda Kastamonu'da. Uğur arka tarafa doğru Furkan. Barış dar alanda bir üçgen. Barış orta ceza sahasına Ersel indirdi. Gelişine vurdu Naim. Kaleci Serhat'ta kalıyor. Derin bir top savunmanın gerisine. Tamer orta penaltı noktasına. Gelişine vurdu Ersel. Serhat istediği gibi vuramıyor Ersel Aslı Yüksek. Sami Erhan karşısında. Sami Sami sakladı topu. Erhan perdeleme yaptı ve doksan dakikanın son düdüğü geldi. Mücadele başladığı gibi sona erdi ve bir üst tura Altınordu çıkıyor. Batman Petrolspor'un rakibi oluyor. Yarı finalde Batman Petrolspor Altınordu'yu ağırlayacak.